İtirazlar dile getirilse bile. Şimdi dedik ya önce can sonra canan diye. Can meselesini konuştuk. Canan meselesinde bunu politikaya eğer doğru gönderirsek konuyu önemli tartışmalar var hafta sonundan bugüne sarkan önemli tartışmalar. Onların başında da Başak Demirtaş'la ilgili bir paylaşım. Sakarya'dan yapıldığı anlaşılıyor bu paylaşımın. İçinde çok çirkin ifadeler var. Cinsel saldırı, hatta cinsel içerikli saldırı diyelim de daha iyi ifade edelim, yer alıyor. Bunun ortaya çıkması, sosyal medyada yaygınlaşmasıyla beraber hemen her yerden tepkiler geldi buna. Ve sonrasında da bu tepkilerle ilgili olarak değerlendirme Abdülhamit Gül'den geldi. Abdülhamit Gül, işin en enteresan tarafı ki bunu biraz Bahçeli ile ilgili hakaret davasına da bağlayacağız. Abdülhamit Gül bunun kabul edilemez olduğunu çok net ifadelerle aktardı. Hemen peşinden Kocaeli Başsavcılığından açıklama yapıldı. Kullanıcının adresi tespit edildi, gözaltı ile ilgili karar verildi diyerek. Yani yargının durumu. Nasıl bağlayacağız Bahçeli'ye? Bahçeli ile ilgili de bir hakaret davasında mahkeme davacı olan Bahçeli'nin avukatını haklı bulmadı. Bunlar hakaret değildir dedi. Ardından Bölge İdare Mahkemesi'ne gitti. Orada da o sonuç onaylandı. Bunun üzerine hem kararı veren yerel mahkeme hem de Bölge İdare Mahkemesi'ndeki 3 üye hakkında HSK'dan Abdülhamit Gül'ün onayıyla inceleme başlatıldı. Bir hukukçuya soralım. Eski bir hakim Murat Aydın karşımızda. Hoş geldiniz Murat Aydın.
Merhabalar, hoş bulduk.
İki olay anlattım. Birisi benim dikkatimi çeken bir şeydi. Yani bunun aksini iddia etmek de mümkün ama Türkiye'de maalesef son dönemde buna ilişkin hissiyatlar artmış vaziyette. Başak Demirtaş'la ilgili paylaşım üzerine Adalet Bakanı'nın yaptığı, gösterdiği tepki ve hemen peşinden gelen Kocaeli Başsavcılığı'nın kimlik tespit edildi açıklaması. Hoş, saldırganlardan birisi bugün serbest bırakıldı. Diğeriyle ilgili işlemlerin sürdüğü belirtildi ama onun da bir siyasi analizini yapmak mümkün. Diğer taraftan da Bahçeli ile ilgili alınmış bir karar ve sonrasında hakimlerle ilgili başlatılan inceleme. Ne diyorsunuz? Siz genelde ben nasıl hukuk konuşayım, siyasi olaylar bunlar diyorsunuz ama bu sefer belki başka bir şey söylersiniz.
Evet, yani önce tabii şeyi söyleyelim. Sayın Demirtaş hakkında sarf edilen sözlerden hemen sonra yargı kendiliğinden harekete geçmesi gerekirken Adalet Bakanı'nın açıklamasından sonra harekete geçmesi tabii düşündürücü. Daha da tuhaf olanı şu tabii siyaseten de Sayın Adalet Bakanı bu konuda bir açıklama yapana kadar siyasi cenahtan da çok fazla kınama gelmedi.
O kınamalar da çok sonradan ortaya çıktı.
Peki daha da tuhaf olanını söyleyeyim mi ben size? Adalet Bakanı bu açıklamayı yaptı. Çok sert bir açıklama. İsterseniz iki cümle söyleyeyim onu. Adalet Bakanı'nın açıklamasını şuradan bulabilirsem. Gerçekten çok hani net bir şeydi Adalet Bakanı'nın söylediği. Neyse, bu açıklamayı yaptı. Sonra Fahrettin Altun açıklama yaptı. Şu anda şey yapamadım, çıkartamadım.
Evet.
Fahrettin Altun'un açıklaması biraz bu meseleyi niye büyütüyorsunuz der gibiydi. Ya da başka ahlaksızlıklar da var. Biz ahlakın temsilcisi biziz. Siz niye bize yükleniyorsunuz bu olay üzerinden dedi ve Adalet Bakanı bir açıklama daha yaptı. Sayın Cumhurbaşkanımıza, çevresine yönelik saldırıları da göz ardı etmeden gibi, hani tam da Fahrettin Altun'un yaptığı açıklamaya benzer bir açıklama. Öyle bir açıklama da yaptı yani. Siyasette böyle bir dalgalanma oldu 2 saat içinde. Birisi 11.30'da, birisi 2'deydi Adalet Bakanı'nın açıklaması.
Yani evet, üzücü olan bu zaten. Ülkede şöyle bir durum gelişti. Acıları, üzüntüleri, suçları, hakaretleri ve ahlaksızlıkları yarıştırma eğilimi başladı.
Ya
Kim daha ahlaklı, kim işte bir ölü hakkında bir söz söylüyorsunuz, bir ölen hakkında üzüldüğünü dile getiriyor bir yargıç. İyi ama sen diğerlerine üzüldün mü ki buna üzülüyorsun deniyor.
hakimler, sendika başkanından bahsediyorsunuz değil mi?
Birisinin yaptığı, evet, Yargıçlar Sendikası Başkanı Ayşe Hanım'ın açıklaması ve açığa alınıp soruşturmaya muhatap oluyor.
Ayşe Hanım.
Ondan sonra birisi bir ahlaksızca söz sarf ediyor. Buna tepki gösteriyorsunuz. İyi ama başkaları da ahlaksızlık yapıyor, öyle karşılaşıyorsunuz. Evet öyle. Bu birini kınamanız diğerlerini olumladığınız anlamına, birine üzülmeniz diğerlerine sevindiğiniz anlamına mı gelir? Üzücü tarafı şu Yavuz Bey bu işin. Faşizm sizin ne söylemeyeceğinizi söylemekle yetinmez. Ne söylemeniz gerektiğini de söyler size. Ve bunu dayatır.
Hatta susma hakkınızı bile ortadan kaldırır.
Susma hakkınızı da kaldırır. İşte evet, onu söylüyorum. Sadece susmanız yetmez. Ne söylememeniz gerektiğini dikte etmesi yetmez. Ne söylemeniz gerektiğini de söyler size. O yüzden hani buna bir kere karşı çıkmak lazım. Yani pek çok siyasette görüyorum bunu. İşte bir olay oluyor, hemen telaşla bir kınama yayınlayalım. Yoksa vay işte bu konuda neden sustun derler. Ya bir ahlaksızca bir söz. Burada tartışılacak tek şey şu olabilir. Bu insanların bu şekilde söz söylemesinin arkasındaki yaratan iklim önemlidir. Yoksa insanlar her zaman suç işleyebilir. Hangi partiden olursa olsun. O parti, bunlar kitle partileri. Bu partilerin içerisinde suç işleyen, kendi parti kimliğini işlediği suça kalkan yapmaya çalışan insanlar olur. Bunda bir sorun yok. Ve bu sözler ya da bu suçlar o partinin bütün kitlesine de mal edilemez elbette. Ama siyasi iktidar, yani iktidar sahibiyseniz bu iklimin oluşmasını önleyip önlemediğinizi sorgular insanlar. Suç işleyen insanlar arasındaki gösterdiğiniz reaksiyona bakarlar. Yani Cumhurbaşkanı'na da hakaret edilemez, bana da hakaret edilemez, size de hakaret edilemez, bir başkasına da edilemez. Ve adalet hepsi için benzer reaksiyonu gösterir.
O yüzden gözü bağlıdır zaten temizin.
Evet.
Kime hakaret edilmiş olursa olsun ona aynı reaksiyonu göstereceği için. İşte insanlar bu adaletsiz reaksiyonu görüyorlar. O yüzden zaten buna tepki gösteriyor. Yani neden orada öyle, neden burada böyle? Yoksa ilk kez mi birisi birisine hakaret ediyor? İlk kez mi böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz?
Hayır, şöyle tabii şöyle çok önemli,
Arkasında yatan iklim kötü. Hı hı.
tabii önemli bir şey söylüyorsunuz. O iklimi soruşturmak lazım diye. Özellikle HDP'ye, CHP'ye yönelik kötü söz söylemek mesela birileri için takdir nedeni sayılabiliyor son dönemde. Siyasetçilerin üslubuna baktığınız zaman bile bunu görmek mümkün.
Öyle,
Ama bari burada demiyor, burada olmasın diyorsunuz. Yani burada bir kadına yönelik cinsel içerikli ciddi bir saldırı var. Yani en azından burada olmasın diyorsunuz.
aynen öyle.
Bunun kimliğine bakmayın. Demirtaş'ın eşiymiş, HDP'ymiş, şuymuş, buymuş falan. Ama burada da amalı eleştiriler oluyor.
İşte zaten problem bu. Hani iklim dediğim şey bu zaten. Hani arkasında yatan iklime bakmak gerekir dediğim bu. Kime olursa olsun, ne şekilde olursa olsun karşı çıkmak gerekir. Hani ama üzerinden yürüdüğü için zaten bu tartışmalar böyle oluyor. Kime hakaret edildiğine bakılıyor, kim söylemiş diye bakılıyor. Ondan sonra bir reaksiyon alınıyor. X kişisi Y kişisine bu sözleri söylemiş. Bu kadar. Hani bunun üzerinde durmak gerekir. İşte Adalet Bakanı açıklama yapıyor. Sonra başkaları açıklama yapınca Adalet Bakanı başka bir açıklamayla kendini izah etmek zorunda hissediyor kendisini. Yani kötü olan bu iklim zaten. Yoksa hani hep söylüyorum işte iyi kötü işleyen bir yargı sisteminiz olsa bu tartışmalara gerek kalmaz. Biri bir suç işler. Zaten suç işlerken de 3 kere düşünür bunu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye. Ondan sonra hareket eder. Ama böyle değil. Çünkü niye? Siz de söylediniz, HDP ya da CHP'ye bir şey söylemenin çok bir maliyeti yok. Çünkü muhalefete muhalefet etmek keyifli bir iş.
Muhalefetin genel başkanına yumruk atmanın bile cezası yok Türkiye'de.
İşte yok. Hani Cumhuriyet Halk Partili birisi bir şey söylediği zaman 1000 tane kampanya açanlar bu şey var. Ha, yalnız şunu da söyleyeyim. Ben AK Parti açısından bu yeşil top hikayesinin tam bir iletişim fiyaskosu olduğunu düşünüyorum. Onu da söylemem gerekir. Çünkü kontrol edemediğiniz, kim olduğunu bilemediğiniz bir kitleyle ister istemez bir aidiyet ilişkisi kuruyorsunuz. Yani bundan derhal vazgeçmeleri kendileri açısından yararlı olacaktır. Siyasetin temizliği açısından da yararlı olacaktır. Ben inanıyorum ki o sözleri söyleyen ya da bu tarz davrananların büyük bir kısmının en azından AK Parti'yle bir ilgisi yoktur. Kurumsal ya da başka ilişkisi yoktur.
Ya da oraya yanaşmaya çalışan insanlardır. Buradan prim almaya çalışan, kendini göstermeye çalışan
Yanaşmaya çalışıyor. Aynen öyle. Evet. İşte oradan öyle. O yüzden böyle bir ilişki, yani kim olduğunu bilmediğiniz kişiyle sanki hem kurumsal bir irtibatınız varmışı gösteren, hani yeşil top var o zaman AK Partili, böyle değildir bu insanların bir kısmı en azından. O yüzden hani bir iletişim bakımından da siyaset bakımından da doğrusu bence çok çok tehlikeli bir tarz.
sorunlu bir durum.
Şimdi Bahçeli ile ilgili bir hakaret davası. Mahkeme hakaret davasında beraat kararı veriyor. Asliye Ceza Mahkemesi.
Evet.
Siyasetçilerin diğer vatandaşlara göre sert eleştirilere karşı toleranslı olmaları gerektiğine vurgu yapıyor. Sonra bu Bölge İdare Mahkemesi'ne gidiyor ve orada verilen karar da onanıyor. Yani hakimin verdiği karar da onanıyor. Bunun üzerine de HSK'da bir inceleme başlatılıyor. Siyasi bir isim olan Adalet Bakanı'nın onayıyla. Şimdi böyle bir tabloda nasıl <laughs> olacak bu iş?
Ya şöyle, zaten hani HSK ve yani eski HSYK, şimdiki HSK konusundaki eleştirilerimizin temeli burasıydı zaten. Şimdi bakın, bir tablo anlatayım ben size. Şimdi bizim Hakimler Savcılar Kurulumuzun misyonu, kendi resmi açıklamasına göre misyonu, yani görevi şu. Hakimler ve savcılar hakkındaki işlemleri, yani şikayet edilen hakimler hakkındaki işlemleri mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esaslarına göre yapmak. Bunu kendisine görev tanımlamış HSYK. Bunu kendisi resmi görevi böyle. Ve vizyonu olarak da, gelecek perspektifi olarak da adil, bağımsız, tarafsız, güvenilir ve etkin bir yargının teminatı olmak istediğini söylemiş. Şimdi bugün bir yargıç, görevdeki bir yargıç, bir siyasi partiye üye olmak ve aday olmak için görevden istifa etse, sonra da seçilemediği için geri dönmek istese dönemiyor. Anayasa ve yasa düzenleme böyle. Dönemiyor. Ama önce siyasi partide çalışıp, aday olup, hatta görev alıp, yönetici olup sonra hakim olabiliyorsunuz. Neden söylüyorum bunu? Bugün Antalya Bölge Adliye Mahkemesi'ndeki 3 yargıç ve Antalya Asliye Ceza Mahkemesi yargıcı 4 yargıç hakkında soruşturma izni veren HSK 1. Dairesi'nin üyesi Sayın Hamit Kocabey, habere göre, Cumhuriyet'ten Ali Can Uludağ'ın haberine göre bu hakimler hakkında şikayette bulunan ve Sayın Bahçeli'nin vekilliğini üstlenen Sayın Nizamettin Kocabey'in babası. Yani şöyle bir durumda karşı karşıya.
Bir daha bir tekrar edelim de biz dinleyenler de tam anlasın. Bahçeli'nin avukatı ve
Şöyle, şu an Sayın Bahçeli'nin avukatlığını yapan meslektaşımız HSK 1. Dairesi üyesinin oğlu.
oğlu ve
Oğlu ve HSK 1. Dairesi'nin üyesi Sayın Kocabey 2006-2012 yılları arası Milliyetçi Hareket Partisi il yöneticisi, Ankara il yöneticisi, 2012-2017 arasında MYK üyesi Milliyetçi Hareket Partisi. Ve 2017'de de
önüne de Bahçeli ile ilgili dosya geliyor bu isim.
oğlunun hukuk bürosunun takip ettiği dosya
Evet, üstelik. Onların şikayetiyle geliyor.
geliyor. Ve onun şikayetiyle geliyor ve kendisinin yöneticilik yaptığı partinin genel başkanı hakkındaki şikayet. Ha şunu söyleyelim, bir haksızlık, bir yanlış anlama olmasın. Sayın Kocabey bu dosyanın incelendiği kararda hazır bulunmamış.
Yani kendisi o kararda yok. Tamam. Ama şimdi işte bir siyasi kişiliği bağımsız ve tarafsız yargının teminatı olma görevini üstlenen kurulun üyesi yapmanın sonucu budur işte. Bir yargıç neden siyasi partiye üye olduktan sonra tekrar yargıçlığa dönemez? Böyle irtibatlar olmasın diye. Böyle tereddütler olmasın diye. Ben karar bunun üzerinden sakattır, haksızdır demiyorum. Bilmiyorum dosyayı. Ama bakın bu görünüşte adil değil işte. Yargıç teminatının burada kullanıldığını söyleyemeyiz. Dolayısıyla burada bir sakatlık. İkincisi, Sayın Hakim bu konudaki kararını vermiş. Yanlış olabilir bu karar. İstinafa gitmiş, itiraz edilmiş. İstinaf da bu kararı onaylamış. Bu da yanlış olabilir. Tamam. Hani hakimler ilk kez yanlış karar vermiyor herhalde.
Tabii.
Bir hakime neden yanlış karar verdin sorusu idari bir kurul olan HSK Disiplin Kurulu tarafından sorulamaz. O zaman biz yargısal bütün kararlarımızı tartışmaya başlarız idari kurul önünde. Unutmayın, HSK'nın tamamı yargıç olsa da ki değil, tamamı yargıç değil, ki olsa da fark etmez, idari bir kuruldur, yargısal bir kurul değildir. Yargıçların yargısal kararlarının hukuka uygunluğunu tartışacak bir merci değildir.
O denetim zaten üst mahkemelerde yapılarak sistem öyle kurulmuş yani o.
Ve suçlama şöyle, evet, üst mahkemelerde yapılarak, evet, sistem öyle kurulmuş. Yanlışsa karar, hala bazı olağanüstü kanun yolları var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var, var oğlu var. Bakın sayın yargıçlar hakkındaki suçlama da kötü. Verdiği bu kararla, beraat kararıyla tarafsız davranmadığı kanısını uyandırmıştır diyor soruşturmayı. Tarafsız davranmadığı kanısını uyandırmıştır diyen kurulun üyesi o şikayeti yapan avukatın babası ve o şikayetçi olan Bahçeli'nin vekili ve partidaşı.
Babası.
Şimdi kim tarafsız davranmadığı kanısını uyandırmış oldu bu durumda? Kimin kanısı daha ağır? Şimdi böyle bir durumda bundan sonra yargıçlar, hep söylediğim şey şu: yargıçlar tarafsız ve bağımsız karar vermek konusunda vicdanen rahat, huzurlu olabilirler mi artık böyle bir işleme tabi tutulduktan sonra? Bu arkadaşlarım birinci sınıf hakimler. Tanımıyorum kendilerini şahsen ama bulundukları yer itibariyle söylüyorum. Bölge Adliye Mahkemesi'nde başkanlık yapanlar tamamı bu kurul tarafından atanmış arkadaşlar. Mesleklerinde birinci sınıf olmuş, temayüz etmiş arkadaşlar. Muhakkak ki belli bir başarıları var ki buralara gelmişler. Ve verdikleri bir karar yüzünden tarafsız davranmadığı kanısını uyandırmakla suçlanıyorlar ki bir yargıç için en sert suçlamadır bu. Çünkü bir yargıcın en büyük sermayesi tarafsız davrandığı kanısıdır.
Bu arkadaşlarımızı, bu meslektaşlarımızı tarafsız davranmadığı kanısını ve bilmiyorum soruşturmanın nasıl başladığını ama 2017'de başladığı söyleniyor bu olayla ilgili soruşturmanın, iddianın.
Evet.
Şimdi muhtemelen Sayın Kurul üyesinin o avukatlık bürosunda avukatlık yaptığı dönemde başlayan bir soruşturmadan bahsediyoruz. Şimdi işte
Kendi takip ettiği dosya olabilir yani.
kendi takip ettiği dosya da olabilir. Bizatihi avukatlığını da yapmış olabilir. Ki kaldı ki söyledim bakın 5 yıl Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyeliği yapmış. Milliyetçi Hareket Partisi'nin en üst yönetim organından bahsediyoruz. Yani ben şunu anlatmaya çalışmıyorum. Sayın meslektaşlar buna rağmen bu olaya hiç soruşturmaya müdahale etmemişlerdir. Eminim etmemişlerdir, karışmamışlardır. Bir yöneltmede de yapmamışlardır. Böyle haksız bir şey suçlamak istemem. Ama bakın aklımıza bunlar geliyor. Ve suçlama çok...
Ama zaten gelmesin mi Allah aşkına Murat Bey? Çünkü yani
İşte onu söylemeye çalışıyorum. Ve suçlama da çok ironik. Bakın suçlama ironik. Tarafsız davranmadığı kanısı uyandırmak. Ya şimdi ben de HSK 1. Dairesi'nin tarafsız davranmadığı kanısı uyandı. Şimdi ne yapacağız bu durumda?
ikinci daireye şikayette bulun.
İkinci daire, onu da söyleyeyim. Bakın şöyle bir çarpık durumla da size izah edeyim. Bazı seyircilerimiz bilmiyordur.
Evet.
Şimdi birinci daire bu yargıçlar hakkında soruşturma izni verdi ve ikinci dairede karar verecek. Diyelim ki ceza verecek. Bu yargıç bu karara karşı bu iki dairenin toplamından oluşan genel kurula itiraz edecek. Yani iddiada bulunan daire ile hükmü veren daireye itiraz edecek. Ve gidebileceği başka bir yargı yolu yok. Ve o heyet bu olayın şikayetçisi olan büroda çalışmış ve bu olayın şikayetçisi olan siyasi partinin genel merkezinde yöneticilik yapmış üye arkadaşlarının bulunduğu bir ortamda onun katılımı olmasa bile onunla bir arada çalışmanın verdiği etkiyle karar verecekler. Şimdi peki yargıçlar, bu dört yargıç arkadaşım haklarında adil, dürüst, tarafsız karar verileceklerine nasıl inanacaklar? Ve sonra bu soruşturmaya muhatap olmuş bu yargıçlar bugünden itibaren nasıl karar verecekler?
Sistem
Bu yargıçların böyle karar verdikleri için soruşturmaya uğradığını duyan diğer yargıçlar nasıl karar verecekler? Soru bu. Ve bütün bunlar bağımsız yargının teminatı olmak vizyonuna sahip HSK tarafından yapılıyor. Şimdi ne yapacağız bu durumda? İşte o yüzden diyorum konu hukuki değil siyasi.
<laughs> başa döndük.
Bu siyasi yapılanmayı, yani HSK'nın anayasal düzenini ve iktidarın, siyasi iktidarın yönetim ve yargı anlayışı değişmedikçe bu tür komplikasyonlar oluşacak. Yani siz bir siyasi partide yöneticilik yapmış bir kişiyi yargıç yaparsanız, bir siyasinin MYK'sında çalışmış bir kişiyi yargıçların denetimini yapacak makama üye yaparsanız, o yargıçların tarafsız davranmadığı kanısı oluşur.
Bugün iktidarın iki koalisyon ortağı olan iki partinin de partide de görev almış, yöneticilik yapmış yargıçlar var kürsüde.
Evet.
Ben o arkadaşlarım işini yapıyor yapmıyor demiyorum.
Ve avukatlıktan geçtiler değil mi?
Bilmiyorum.
Bu olağanüstü dönemde kolayca hakim olmaları için yollar açıldı.
Evet. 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 Ama mesela şu olsa, yargıç arkadaşlardan birisi istifa etse, bir partiye üye olsa, mesela AK Parti'ye üye olsa,
Geri dönemiyor.
milletvekili adayı olsa, aday adayı olsa, seçilemese geri dönemiyor. Ama önce milletvekili adayı olup sonra yargıç olabiliyor. Böyle bir şey yok. Yani o zaman bu kurallar
Bunda tabii bu komplikasyondan bahsetti. HSK'daki o yerel mahkemelerde de birçok böyle benzer sıkıntılar olabilir. Verilecek kararın doğru olsa bile o kararı sakatlayacak hususlardan birisi. Ama birçok atama yapıldı artık. Oradan pek geri dönüş imkanı olduğunda zannetmiyorum ama gerçekten çok çarpıcı bir şekilde ortaya koydunuz tabloyu.
yani
Murat Aydın.
gerçekten üzücü ve hani ben şeyden de geçtim. Hani davaların kendi bu dava özelinden geçtim. Burada yargıç arkadaşların, Cumhuriyet savcılarının verecekleri kararlar bakımından bundan sonra kendilerini rahat hissetmelerinden bahsediyorum. Şimdi toplum hep şunu söylüyor ve ben hep buna karşı çıkıyorum. İşte yargıçlar neden böyle karar veriyor? İşte sistem bu. Bakın beraat kararı verdi. O yargıcın başına bu soruşturma geldi. Ha, soruşturmadan ceza alır almaz. O başka bir mesele. Ama şimdi yani bu reva mıdır ya bir yargıca böyle bir şey yapmak? Bakın yargısal bir kararından bahsediyoruz. Bir davranışından bahsetmiyoruz. Bir sözünden bahsetmiyoruz. Oturmuş, yargılama yapmış, karar vermiş, hüküm vermiş. Verdiği hüküm üst mahkeme tarafından hukuka uygun bulunmuş, onaylanmış bir yargıçtan bahsediyoruz. Ne yapacak daha başka yargıç? Ne yapabilir ki? Bu soruşturmadan kaçınmak için ne yapacak daha başka? Yani hani o yüzden anlatmaya çalıştığım şey bu.
Çok çok net, çok net anlattınız. Aslında Türkiye'de adaletle ilgili tartışmaların temelinde konuşulması gereken, tartışılması gereken meseleyi ortaya koydunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Aydın. Değerlendirme için, katkılarınız için eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Eski hakim Murat Aydın'la konuştuk.
Teşekkür.
İzmir'den yayınımıza dahil oldu. Gerçekten çok çarpıcı bir biçimde de tabloyu ortaya koydu. Yani eski MHP yöneticisi, HSK'nın üyesi, MHP'li yöneticinin oğlu bir avukat, Devlet Bahçeli ile ilgili bir dosyayı takip ediyor. Aleyhte karar üzerine ki hem yerel mahkeme hem üst mahkemenin görüş birliğine vardığı bir dosyayla ilgili babasının üyesi olduğu kurula şikayet ediyor. MHP'de üst düzey görevli olan geçmişte babası da babasının üye olduğu kurumda bu hakimlerle ilgili soruşturma başlatıyor. Herhalde son dönemde ortaya çıkan en çarpık tablolardan birisidir diyebiliriz. Şimdi özgürlük, bir takım anayasal